De ne olacak şimdi? Teravih namazı. 20 rekat değil teravih namazı. 30 rekat değil, 45 rekat değil. 4 rekat. Kim daha hızlı kıldırıyor, kim daha yavaş? Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Efendimiz Aleyhisselam iki gece ashabına namaz kıldırdı. İki gece Ramazan'da iki gece. Zannediyorum bir sonraki sene de vefat etti. Herhalde ikinci Ramazan'ı görmedi teravihden sonra. Yanlış hatırlıyorsam belki de sonrası. Yani bir Ramazan'da iki teravih kıldı. 8 rekat kıldığına dair rivayetler var. Sahabisiyle kaç saat sürmüş biliyor musun? Sahabi diyor ki bize Resulullah Aleyhisselam namaz kıldırdı. Yatsıdan sonra gecenin 1/3'ünü geçtik. Yani gece 12'leri geçmiş. Sen anla öyle. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın vefatından sonra Ramazan ayında Hazreti Ömer halifeliği zamanında Hazreti Ebu Bekir'de de böyle geçmiş. Bir bakıyorlar Ramazan ayında herkes bir kenarda namaz kılıyor yatsıdan sonra. Dağınık dağınık. Kimi 8 kılıyor, kimi 12 kılıyor, kimi 20 kılıyor falan filan. Hazreti Ömer geliyor böyle mescidin kapısına. Bakıyor ki Müslümanlar darmadağın ya. Müslümanlar darmadağın. Kapıda sonra bir sahabiye diyor ki geç imamlığa. Emir veriyor. Halife. Halife ne derse İslam dünyası ona itaat etmek zorunda. Birliği korumak adına. İslam'ın birliğini, yani sen kalkıp Ramazan'ı bilmem hangi günde, bayramı hangi günde yapmayasın diye İslam halifesi böyle bir makam. Geçiyor kapıya, diyor ki falanca sahabiye geç imamlığa, siz de arkasına geçin, 20 rekat kılacaksınız diyor. Talimatı o veriyor. Hazreti Ömer bu talimatı verdiği gün Hazreti Ali de o cemaatin içinde, Hazreti Osman da o cemaatin içinde, Hazreti Halid bin Velid de o cemaatin içinde, Hazreti Muaz bin Cebel de o cemaatin içinde, Ammar bin Yasir de o cemaatin içinde, Enes bin Malik o cemaatin içinde, Abdullah İbni Ömer o cemaatin içinde, Abdullah İbni Abbas o cemaatin içinde. Kimse de kalkıp babacım sen ne yapıyorsun böyle dememiş. Bu saydığım isimler sahabenin en büyükleri. Kalkıp da ya Ömer kafandan namaz mı uyduruyorsun dememiş. Bugün sen kimsin ya? 3 tane titre aldın diye isminin önüne Hazreti Ömer'e mi posta koymaya çalışıyor? Sen ne ahlaksız bir adamsın ya. Ondan sonra gelen hiç kimse de bu uygulamayı bozmamış. Ömer vefat etmiş, Halife Osman olmuş. Osman vefat etmiş, Halife Ali olmuş. Hatta ondan sonra Muaviyeler, bütün sahabiler, halifeler bozmamış bu uygulamayı. Başka bir rivayette diyor ki Resulullah Aleyhisselam bize namaz kıldırdı, az daha sahuru kaçırıyorduk diyor.
Hani onun 8 rekatı gibi istiyorsan kıldırayım akşam sana. İstiyorsan yani. Onun 8'i bizim 20'nin de 5 katı. Boş ver onu. Efendimiz buyurmuş ki benim sünnetime ve benden sonra gelecek raşid halifelere uyanlar kurtulacak. Kim onlar? 4 halifeden bahsediyor. Çünkü raşid hilafet 4 halifedir. Başka bir hadiste 30 yıl 6 ay sürecek diyor. Ondan sonrası hükümdarlıktır diyor. Ondan sonra gelen halifelerimiz devlet başkanlarıydı. İslam devletlerinin başkanları halife olurdu. Hangi İslam devleti yeryüzünde güçlüyse İslam'ın halifesi de o olurdu. Ama 4 halife raşid halifedir. Yani Efendimizin sonrasında gelen ve Efendimizin de onlara uyan kurtulur dediği 4 halifedir. Bunlardan biri de Hazreti Ömer'dir. Teravih namazı Raşid halife sünneti üzerine Efendimizin talimatıyla 20 rekattır. Tartışması yoktur. Bitti. Zaten bu takvimlerle alakalı biliyorsunuz ne ülkemizde ne ümmeti İslam'da anlaşamıyoruz bir türlü. Bakıyorsun başka bir Pakistan başka bir saatte günde oruca başlıyor. Bakıyorsun Afganistan başka bir gün bayram yapıyor. Suudlar başka yapıyor. Birleşik Arap Emirlikleri neden bunu yapıyorlar? İşte Yahudinin istediği bu. Bir İslam ümmeti birliği olmasın. Bir İslam birliği olmasın, ümmet birliği olmasın. Müslümanlar böyle bayram gününü bile paramparça kutlasınlar. Ramazan'ını bile başka başka kutlasınlar. İstedikleri bu. Başarıyorlar mı? Başarıyorlar. Neden? Her İslam ümmetinin içine çünkü bu bölücülüğü yapacak adamlar fitneleri ekmişler. Her gördüğün sakallıyı deden sanma demiş adam. Sen de her hoca diye ortalıkta dolananı, her hoca diye televizyona çıkanı, her sakalı bu kadar olup da meydanlara çıkanı hoca sanma. Bakıyorsun falanca cemaatin takvimi başka. 15 dakika ileride, 20 dakika geride. O ana telefon, hocam bu takvime mi uyacağım? Bir de bedava dağıtıyorlar takvimleri. Ondan sonra oradan çık, buradan gir, buradan çık, buradan gir kardeşim. Ulul emir denilen İslam hukukunda bir makam vardır. İslam hukukunda ulul emir, yetkili fetva merci vardır. Eleştirilir, yanlışı olur, doğrusu olur. Çünkü insan topluluğundan oluşur bu heyet. Bu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı'dır ulul emr makamı. Yani fetva makamı, ben değilim. Ben okuduğumun fetvasını veririm. Bazen benim okuduklarımın arasında yok. Derim ki git müftülüğe sor. Onlar bir fetva verir ama ben veremem. Ben korkarım onu vermekten. Kardeşim orası ulul emdir, git. Şehir ışığında asla ve asla imsakın ilk vaktini göremezsiniz. Şehir ışıklarında imsak anının ilk vaktini asla göremezsiniz.
Hatta İstanbul'u geçtim. Ya Türkiye'nin en büyük şehrinden bahsediyoruz. Etrafa yaydığı ışık uzaydan gözüküyor. Sen imsahı nereden göreceksin? Ahmak adam. Bir de bir gökdelenin tepesine çıkmış. Önüne de bir <clears throat> sahur tabağı koymuşlar bu herifin. Böyle yiyor, televizyon programı yapmışlar canlı. Burada imsak vakti doğru diyen var. Orada o işte ona itiraz eden var. O yemek yiyerek takip ediyor. İmsak vakti girdi 10 dakika 15 dakika, o hala yiyor. Oruca başlayamadı yani. Yiyor herif, orucu yiyor. Müslümanlara da yediriyor. Yani biz bütün sene içinde 4 vakit namazımızı Diyanet takvimine göre kılabiliyoruz. Bir tek imsak mı kılamıyoruz? Yani Diyanet bu işi 4 vaktini beceriyor, imsak mı beceremiyor? Nasıl bir akıl tutulması bu? Ama dedim ya, buna yardımcı olan gruplar da var. Onların takviminde de 15 dakika ileride yok temkin, yok ihtiyat. Kardeşim bilim diye bir şey var ya. Ben bu sene Diyanet'in yayınına baktım, gelin siz de bakın. Hilal, Ramazan hilali ilk saat kaçta, hangi şehirde, hangi ülkede görülmeye başlıyor? Onu bile tespit ediyor adam. Kardeşim 40 yıl sonraki güneş tutulmasını, ay tutulmasını tespit ediyor bu bilim ya. 40 yıl sonraki kuyruklu yıldızı takip ediyor adam 40 yıl. Nereden geçecek diye. Bilim diye bir şey var. Bilimin olduğu yerde gözün ilmine güvenilmez. Ve bir şehirde, bir ülkede hilal görüldüğü anda bütün İslam alemi buna kapsar, dahil olur. Artık öyle bir bilim var ki saat kaçta ilk nerede görülecek bunu tespitini yapıyoruz ya. Böyle bir bilim varken yok 15 dakika ileri, yok 5 dakika geri. Efendim zaten bu 15 dakika ileri geri yapanlar camiye de gelmiyor ha. Cuma'ya bile gelmiyor. Kendi mekanlarında kilitli kapıların ardında kılıyorlar. Cumaları da olmuyor zaten. Fıkıh söylüyor, ben söylemiyorum ki. Senin mahallenin başında cami varken sen kendi mekanını kilitleyip kılarsan oranın adına Mescid-i Dırar derler yani. Aç oku. Mescid-i Dırar ne demek? Ümmetin birliğini bozan adamlara derler. Diyanet hocası kafir, Diyanet bilmem ne. İnanmayın bunlara. Bu ülkedeki emir fetva makamı Diyanettir. Ve asla namaz vakitlerimizde kesinlikle ve kesinlikle kayma şaşma yok. O takvimi 15 dakika ileri geri ayarlayanlar binanın üstünde güneş mi takip ediyormuş? Hep fitne, hep fücur, hep fitne, hep fesat. Allah bu fitnecilerin... Amin.